Selamlar dostlarım, tostlarım pardon. Bugün 9. günden karşınızdayım. 9. gün destemiz bu şekilde. Savunma yönü olarak biraz iyi gibi böyle. Tank eritici 2 tane kart var. 2 tane falan bina vardı herhalde. Tam görmedim ama. Neyse bakalım, ilk maçımızdan yalnız direkt bot geldi abi. Şöyle arkadan Dart Goblin ile başlayıp şöyle bir havan dikelim. Çok güzel. Havan vur aslan evladım benim. İşte sen busun. Goblin iki kere vurdu. Çok güzel. Bir kardır bizim için. Şöyle bir Goblin kafesi. Şuradan da silahşörle indirelim. Silahşör vur oğlum. Vur kızım pardon. Özür diliyorum arkadaşlar. Tamam, o fıçıyı salalım. Zaten sağlam vurmuşuz sol tarafa. Şövalye mini Pekka. Aslan evladım mini Pekka. Şöyle Dart Goblin'i. Biraz hasar yiyebiliriz arkadaşlar. Vur mini Pekka, helal lan mini Pekka. O iki kere vurdu bir de mini Pekka da şaklarına kurban olduğum iki kere vuruyor kral ya. Okey, şöyle bir mega minyon. Bir kere vurdu, sıkıntı yok. Şöyle bir neyse tamam, salalım oraya yine. Hala öndeyiz. Evet. Havan vur aslan evladım benim. Pekka dön oğlum. Havan vur gene. Çok güzel. İşte busun oğlum sen. Vur Pekka. Pekka vur adamın anan. Aga botta bile yani neydi lan onun adı? Felaket kulesi var ya. Şöyle bir silahşör. İndir onları. Çok güzel. Helal olsun silahşör. Anasının amı. Çok güzel. Şöyle mini Pekka'yı bıraktım. Gel buna gel. Buna gel. Yapma be. Kuleye gitti. Neyse tamam dur. Kule takası gibi bir şey yapmış olduk. Sıkıntı yok. Havanı... Oo dur, çok yanlış yere roket attı. Orada evrimli havan vur oğlum. Bir kere daha, çok güzel. İşte evrimli havan gücü. Şöyle bir Dart Goblin. Şuraya mini Pekka. Aslan evladım mini Pekka çok iş yapacak orada. Orada iskeletleri gördün. Aferin. Şimdi de Pekka'yı göreceksin. Çok güzel. Şuradan bir de Goblin kafesi. Bravo. İndirelim silahşörle. Bir de Dart Goblin'i.
Vur aslan evladım benim. Çok güzel. Mini Pekka yetişir. Mini Pekka. Çok güzel. O iyi, sağlam vuruyoruz. Bir mega minyon daha. Hadi 3 taca gider mi? Yok, 3 taca gitmez. 3 taca gitmez ama ben gene de domalttım arkadaşlar. Evet, hangi kartımızı yükseltiyoruz? Geçen maç bir sike yaramayan Goblin kulübesini yükseltiyoruz arkadaşlar. Neydi o ya? Geçen maç gram işimize yaramamıştı. Üzdün bizi Goblin kafesi. Şöyle ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bu eleman da Hançer Düşes kullanıyor. Şöyle bir havan. Oo dur, şöyle bir mini Pekka. Çok güzel. Havan indirdi oraya. Havan kuleye bak aslan evladım benim. Çok güzel. O mini Pekka iki kere falan vurur. Biz de o sırada Pekka'yı döndürürüz. Oo, 3 kere vurdu, kuleye aldı. Aslan evladım mini Pekka gitti tekte aldı kuleyi. Valla defans için attık. Atakta kuleye aldı. Aslan evladım benim. İşte bu kartı seviyorum ya. Çok güzel bir kart yani. Oğlum bütün şeyler aynı desteği mi kullanıyor anlamadım ki. Bir mezar taşı dikelim şöyle erkenden. Çok da gerek yokmuş aslında ya. Şöyle bir mega minyon. Çok güzel. Aslan evladım mega minyon. Mega minyonu göreceksin. Aferin sen busun kızım. İşte bu. Şöyle bir mini Pekka. Of, tam yıkıldığı anda düşmesi peki. Mini Pekka iki kere vursan aldık oğlum. Vur. Vur. Ah, hadi be. Helal lan mini Pekka. Bir havan diksek kazanıyoruz mu? Yok. Şöyle Goblin kafesiyle çekelim. Dart Goblin ile eritelim uzaktan. Goblin kafesine gelmeyenin belasını sikerim. Gel. Gel oraya salacağım. Nasılsa ben şu an ikinci taca gidiyorum. Çok gereksiz bir havan oldu. Hatta 3 taca bile gidebiliriz arkadaşlar. Dart Goblin domaltıyor orada. Çok güzel. Aferin Dart Goblin'e. Şöyle bir silahşör. Vur silahşör. Bir daha çok güzel. Aslan evladım silahşör. Bekleyelim, iksirimiz de olsun. Hem 2x'e de giriyoruz. Şöyle mini Pekka. Adamım benim 3 vuruşta kuleyi aldı. Kral ya. Mezar taşı. Dart Goblin. Dart Goblin'inize maaş bağlatmayı unutmayın arkadaşlar. As be. Değdi oradan.
Gel Pekkan ver. Şöyle çok güzel evrimli Pekka. Üf, tam yerindeydi ha. Ana kuleye vuruyor mu? Aynen. At sen roketini atmaya devam et. Ben nasılsa domaltıyorum ya, sen roketini atmaya devam et. Çok güzel domalttım değil mi? Aynen. O kadar güzel domaltıyorum ki şu an seni. Yani dadından yenmiyor. At fıçını at sen. Ben domaltıyorum ki her türlü. Bak emojimi de atarım sana şöyle. Domalttım emojisi. Hatta 3 taca gelip domaltırım oğlum seni. Ya. Tokmak emojisi olsa onu atacaktım da neyse biz domaltalım, domalttım emojimizi atalım. Elektro büyücü gülüşü bir babadır bizim için ya. Kullanan bir pişman, kullanmayan bin pişman. Yalnız çok güzel domalttım arkadaşlar. Hakkını vermek lazım. Hadi geç artık. Evet, Dart Goblin'in de ustalığını açmış olduk böylece arkadaşlar. Hemen son maçımıza geçelim. Umarım son maçımızda da Allah domaltmayı nasip eder. Evet, Elias Yelert geldi karşımıza arkadaşlar. Bekleyelim. Mezar taşı. Şöyle silahşör eritsin orada. Şuraya da Dart Goblin'i. Aslan evladım Dart Goblin'e. Alev topu attı şerefsiz. Çok güzel. Dart Goblin'i uzaktan indiriyor oraya. Çok güzel. Dart Goblin'ime maaş bağlatmam lazım benim. Vur aslan evladım Dart Goblin'e. Şöyle tersten bir havan. Bravo. Vur havan. Tamam gelsin o. Gelsin o. Gel, Pekkan var ki. Bir kere daha vur, kârdır bizim için. Çok güzel. Aslan evladım havan. Bir kere daha lan. Uf, adamın bir kere daha vurdu ya. Yemin ediyorum aşağıdan yürüyemiyor havan. Gerçi havan normalde de yürüyemiyor. Vur lan artık şunu. Oğlum havan 4 kere falan vurdu herhalde ya. Aslan evladım havanım benim. Canım oğluşum. Şöyle bir goblin kafesi. Oo dur dur dur. Buraya mini pekka. Şöyle Dart Goblin sana. Oğlum şu iskeletlerine sokacağım. Vur lan şunları. Helal helal aslan evladım benim. Nasıl çalıştı orada Dart Goblin'im benim ya. Adamım ya. Evet, Elias Yelert güzel oynuyor arkadaşlar yalnız, yalan yok. Vur lan kafes Goblin'i. Oğlum Dart Goblin ne çalıştı lan? Şöyle bir mega minyon. Dart Goblin çok güzel çalıştı yalnız orada. Aslan evladım benim 900'e kadar indirdi. Tamam bekleyelim biraz, iksirimiz de olsun.
10 iksir olduğu an havanı basacağım sağdan. Şöyle bir havan. Şövalye için mini Pekka'm hazır. Çok güzel, 2x'e de girdik arkadaşlar. Geriden mini Pekka. Orada havan kuleyi eritirken. Havan arkası Dart Goblin'i yaptım. Vur havan bir kere daha. Havan aslan evladım havan. Şöyle soldan evrimli Pekka. İkinci tacı domaltmaya gidiyorum arkadaşlar. Arkası silahşör. Evrimli havan da geldi. Vur mini Pekka. Vur aslan evladım. 3 tacı mı domaltıyoruz yoksa? Ve 3 taşla domalttık arkadaşlar. Bu maçta da domaltmayı başardık. Çok güzel domalttım, evet. Ambi ne diyor oğlum? Adamın kulübünün adı 11 miydi, ben mi yanlış gördüm? Bir dakika dur. Daha demin domalttığımız adamın kulübünün adı 11. Lan dur, yanlış yere gittik. Savaş günü. Oğlum 11 ne lan? Klanı görüntüle. Oğlum harbi adamın klanının ismi 11. Tövbe estağfurullah. <laughs> Abi niye 11 diye bir klan ismi kurarsın ki? Neyse arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sadece 2 taç vermişiz rakiplerimize. Onun haricinde 2 kere 3 taç çekerek domalttık. Yarınki videomuzda da şöyle bir desteğiyle oynayacağız arkadaşlar. 4.9. Her türlü yarrağı yiyeceğimize inanıyorum. O zaman sonraki videolarda ve yarınki videoda da görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.